Sen bu sınavı kazanamazsın. Böyle giderse mezuna kalacaksın. Hatta ikinci sene de mezuna kalacaksın. Senin kapasiten bu kadar. Daha fazla puan almana imkan yok dediler. Değil mi? Sen de moralini bozdun, kara kara düşünüyorsun. Ben yapamam. İşte bu noktada yapman gereken en önemli şey onlara inanmamak. Kişi kendinden bilirmiş işi derler ya. Aynen öyle işte bu durum. Sana bunu söyleyenler kendisine güvenmiyor aslında. Kendisinin kazanamayacağını, kendisinin kapasitesinin düşük olduğunu düşünüyor. Ve bunu senin üstünden sana yansıtıyor. Aman ha, sakın onlara inanıp da kendi inancını kaybetme. Hayallerinden sakın ama sakın vazgeçme. Çünkü bu hayaller senin ve bu hayat senin. Şöyle bir düşün. İnsanı ayakta tutan şey nedir? Hayalleri ve istekleridir, değil mi? Hayatın boyunca sana dönem dönem hep yapamazsın diyenler oldu ve bundan sonra da olacak. Böyle insanlar hep karşımıza çıkacak. Senin yapman gereken şey böyle diyenlere kulaklarını tıkayıp yoluna devam etmek. Sana yapamazsın diyenler yapmanı istemeyenler aslında. Senin başarılı olmanı istemeyenler. Çünkü karşısındaki insana değer veren hiçbir birey başkasına yapamazsın diyemez, dememeli. Ha dediler mi? Senin burada yapman gereken onların inadına daha fazla çalışmak, daha fazla azmetmek ve daha fazla inanmak. Senin potansiyelin çok yüksek. Sen sadece potansiyeline inan. İşte seni tanımadan bu kadar net konuşuyorum. Her insan çok özeldir. Her insanın potansiyeli çok yüksektir. Hemen hızlıca sana bunu ispatlayacağım. Şu an matematik öğretmenleriniz. Hani çözemediğin soruyu götürdüğünde çat diye çözen. Sence matematiği çok iyi yaptığı için mi matematik öğretmenliğine gitti? Mutlaka matematiği full yaparak gidenler de vardır. Ancak büyük bir kısmı matematikten full veya full'e yakın yapmadı. Ancak sen ona şu an hayranlıkla bakıyorsun. Çözemediği soru yok. Uçan, kaçan, hangi tür soru varsa hepsini çözüyor. Çünkü onlar da önlerine gelen her soruyu çözdüler. Matematik bölümünü okurken her soruyu en ince ayrıntısına kadar analiz ettiler. Ve iyi bir matematik öğretmeni olabilmek için çok çalıştılar ve başardılar. Demek ki matematik full yapılabilen bir şeymiş. Peki bunun aynısı Türkçe, fen bilimleri için de geçerli değil mi?
Evet, geçerli. Bir Türkçe öğretmeni tüm Türkçe sorularını full yapabilirken bir fizik öğretmeni fiziği gözü kapalı yapabiliyor. Ama bu insanlar üniversite sınavında bu soruların hepsini full mü yaptılar sence? Hayır, yapmadılar. Demek ki tüm dersler çalışılarak yapılabilirmiş. Demek ki sen de doğru bir çalışmayla tüm derslerini full yapabilirsin. Çünkü insanın zihin kapasitesi doğduğunda en yüksek seviyededir. Ergenlik zamanından sonra da giderek düşmeye başlıyor. Senin kafan tüm öğretmenlerin kafasından daha iyi çalışıyor. Zehir gibisin. Bunu ben demiyorum. Bilim insanlarımız söylüyor. Hani hep ailelerimiz der ya, çok zeki ama çalışmıyor. Doğru söylüyorlar. Çok zekisiniz ama çalışmadan o zekamız bir işe yaramıyor. Senin yapman gereken tek şey doğru çalışmak. Sana yapamazsın diyenlere aldırmamak. Onlar yapamazsın dedikçe sen daha fazla çalış. Moral bozma. Sadece inan, sabret ve azmet. Ve şimdi herkese inat, çalışmaya başla. Sağlıkla kal, hoşça kal, başarıyla kal.